Vurduğun her yerden gül biter sanma. Sen beni ilk defa yaralamadın. Ben sana kul köle olurdum ama sen bana bir günlük yar olamadın. Bu kadar yüklenmek var mı susana? Yerimde olup da çıldırmasana. Ben gönül köşkümü açtım da sana. Sen sokak kapını aralamadın. Sen sokak kapını aralamadın. Hançerle mavzerle yıkılmazdım da, süründüm aklımı senle bozdum da, ben sana yüzlerce roman yazdım da, sen bana bir satır karalamadın. 10.000'de bir kula nasip olsam da, kadrimi bilmedin nimet olsam da, ben senin bağına rahmet olsam da, sen benim dağıma kar olamadın.
Sol yıktın evi neyledim
Kalplere şifalar sunan meyvaydım. Her keyfe, kedere, derde devaydım. Ben senin bahtına gülen ayvaydım. Sen bana ağlayan nar olamadın.
Yıktın
Yıllara mal oldu gözümden düşmen.
ocağımı,
Ey şimdi aynayla kavgalı düşman.
sana
Her zaman mahcupsan, her zaman pişman.
yaktın.
Sen kendi kendine yar olamadın. Sen kendi kendine yar olamadın.